Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosunda sizlere Keşiş Lansman Partisi'ndeki ikinci etkinliği sizlerle beraber tamamlayacak ve yeni keşiş ifadesi sizlerle beraber almaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Clash Royale videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sevgili arkadaşlar, destemde Anka Kuşu, Elektro, Ejder, Buz Ruhu, Ayna, Oduncu, Tomruk ve Alev Topu bulunuyor. Özellikle Alev Topu yerine Öfke çok fazla kullanıyorum ama ben Alev Topu'ndan verim aldığımdan dolayı Alev Topu'yla devam ediyorum. üç nokta iki e, iksir bedelimiz mevcut. Deste gayet işlevsel bir deste, sadece birazcık dikkatli oynamamız gerekiyor ve özellikle son bir dakika kala, yani iki kat iksirde bayağı bir işe yarıyor deste. Çünkü destenin ana olayı aynayla sürekli sürekli anka kuşu fırlatmak. Bu sayede, çünkü anka kuşları da ördüklerini yumurta falan bırakıyorlar ya. O sayede de tanklıyorlar ve ardından tekrar anka kuşu doğuyor ve ortaya tam bir görsel şölen çıkıyor. Evet, güzel. Bizim e, keşiş bayağı güzel bir hasar desteği sağlayacak. Aynı zamanda tanklayacak. Karşı tarafın keşişi de bu arada şu anda meditasyona geçti. Ama karşı keşiş öldü. Bizim oduncu şu anda yumurtayı koruyor. Ve anka kalktı abi. Bizim yapmak istediğimiz combo tam olarak bu. Ama karşıda buz büyücüsü olduğu için bizi birazcık bozuyor. He işte olacak çaremiz alev top atmak olacak. Umarım e, kombomuzu gerçekleştirebiliriz. Keşişin ne kadar O P bir kart olduğunu da anlatmaya gerek yok. Nedenini anlamadığım bir şekilde bu arada keşişin üçüncü darbesi, hani itme darbesi var ya, itme darbesi dört yüz yirmi vuruyor. Yani dört yüz yirmi vuran bir yetenek, hani dört yüz yirmi vuran bir saldırı yani. Bir de yakın dövüş saldırısı. Hani biraz fazla O P, biraz fazla güçlü. Bu arada direkt olarak alev topunu attım. Bizim Anka zaten tanklıyor. O da yumurtaya dönüşecek. Sonra tak bizim Anka, on iki seviye olan Anka, aynen Anka tekrardan kalktı. Hem şövalyeyi alacak hem de üstüne kuleye hasar verecek biraz. Derken keşişi attı. Panik keşişi direkt. Zaten bu arada Anka kuşu da gerçekten çok güçlü bir kart. Hani hasarı falan o kadar yerinde ki hani sıfır nokta dokuzluk bir e, saldırı hızı var. Yani bir saniyeden daha hızlı vuruyor. Kral Kulesi'nden daha hızlı vuruyor. Hızlı vurduğu için, bir de hasar da oturaklı olduğu için çok popüler bir kart şu anda. Yani Anka Kuşu'na nerf falan gelmişti bir ara. E, yumurtanın tekrardan çıkma süresiyle alakalı. Ama e, bu arada keşke bir tık daha çabuk e, keşif yeteneğini kullanabilseydim. Alev topu boşa gidecekti ve mükemmel bir saldırı gerçekleştirmiş olacaktık. Ama maalesef yeterince hızlı olamadık. Hani ben beklemiyordum alev topu atmasını. Bir dahakine daha erken davranmaya çalışacağım. Şu an gayet çekişmeli bir maç geçiyor. Elektro Ejder'i direkt olarak ilk sayını durdurmak için kullanacağım. Ardından tomruk atacağım. Çünkü oduncunun hemen ölmesini istemiyorum ve ilk sayının ulaşması gerekiyor. Gayet güzel. Biraz hasar yedik ama e, kombomuzu gerçekleştireceğiz şimdi.
Tamam, alev topunu attı adam. Bizim Anka kalktı. Çok güzel. Harika. Tekrardan yumurta düştü. Ama o yine kalkacak. O yumurta da kalkacak. Nice. Bizim keşiş vuruyor. Ben kasıtlı olarak yeteneği kullandım bu arada. Çünkü buz büyücüsü atacağını biliyordum. Tomruğu atıyorum. Buz büyücüsü de ölüyor. Ve ilk maçımızı, video içerisindeki ilk maçımızı ve mücadele içerisindeki yedinci galibiyetimizi de bu şekilde kazanmış olduk. Bu arada istediğiniz kadar deneyebiliyorsunuz mücadeleyi. Yani kaybetme sınırı yok. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu ifadeyi kaçırmayın. Ve bu desteği kesinlikle size tavsiye ediyorum. Elektro devli X'i golemli bir deste var. O beni bayağı bir dövmüştü. Onu da kullanabilirsiniz. Elektro dev vardı, şifacı vardı. Ee, hani X'i golemi, elektro ejder ve şifacı destesini zaten biliyorsunuz. Onun elektro dev versiyonu var bir de. Hani o kadar tank iyiydi ki, o kadar fazla tank birliği vardı ki eritemiyordum bir türlü. Pekka olmasına rağmen. Acayip bir desteydi. Bir de öfke falan basıyor adam. Acayip bir e, combo, acayip bir atak gerçekleşiyordu o şekilde. Bu arada buz ruhunda kullandım. Dart Goblin'i bizim keşişe sıkıyorken direkt yeteneği kullandık ki Dart Goblin'i ölsün. Gayet güzel. Bu arada keşiş e, elektrik saldırılarına karşı bir şey yapamıyor. Onun da bilgisini vereyim sizlere. Yani elektro ejder, elektro büyücü bunlar e, çok güzel bir şekilde keşişi bozabiliyor. Bozabiliyor derken etkilenmiyor yani o keşişin meditasyon özelliğinden. Bu arada elektro ejderin az önce neler neler yaptığını gördünüz. Bu sayede Oducu'nun da desteğiyle beraber kuleyi çok rahat bir şekilde aldık. Bizim Anka ölmüş müydü bu, bu arada bir kere? Evet, ölmüştü. Muazzam bir olay gerçekleşti az önce orada ve yani desteğin ne kadar kuvvetli olabileceğini de görmüş oldunuz bu sayede. Bu arada ben keşişi kullanıyorum abi. Ardından yeteneği kullanacağım. Bir itsin de. Tamamdır. Ölmesini istemiyorum. Dart Goblin de attı adam zaten. Gayet güzel. Dart Goblin'i bedava almış olduk. Evet, keşiş öldü ama karşında bedava Dart Goblin'i aldık. İyi tarafından bakmamız lazım. Şu an mükemmel bir durumdayız. Harika bir başlangıç attık. Üstüne bir de Kral Kulesi'ne hasar verdik. Adam şu anda bayağı panik içerisinde oynuyordur. Hani ne yapacağım diye düşünüyordur. Kuleye bir adam akıllı hasar verememişken ne yapacağım ne edeceğim diye düşünüyordur büyük ihtimal. Biraz kötü bir oduncu kullanımı olmuş olabilir ama e, fark etmez abi. Mini Pekka öldüğü sürece hiçbir problem yok. Dart Goblin'imi iki tane vuracak. Vursun. Önemli değil. Zaten biz fazlasıyla öndeyiz. Kule aldık. O yüzden içimiz fazlasıyla rahat. İki kat eksiğe gireceğiz şimdi. Çift anka kuşu kullanmayı deneyeceğim. Combo yapmaya çalışacağım. Bakın yapabilecek miyiz? Hani ayna ile beraber zaten az önceki gerçekleşen olayları gördünüz. O yüzden aşırı derecede kullanılıyor zaten bu deste. Hani bayağı güçlü bir deste gerçekten. Hani ben ilk defa böyle karşımda gördüğümde bu ne lan falan dedim. Sonra hep dayak yedim. Şaka yok, sürekli dayak yedim. Bu arada adam yumurtayı kırdı. Kırmasaydı iyiydi. Ama sıkıntı yok. Şu an üç tane anka var. Dördüncüsü geliyor. Hop, aynaladık bir de üstüne onu.
Herhalde artık e, üç taş atabiliriz diye düşünüyorum. Artık üç taşı basarız diye düşünüyorum. Evet, iki tane yumurta var orada. Bir tanesi dönüştü, bir tanesi dönüşemedi. Hadi bir tane daha. Hadi be. Ulan var ya, yumurta şöleni yapacaktım, olmadı. Neyse, adamı rahat bir şekilde aldık yine de ama fark etmez. Hatta kule alırsa <laughs> benim için daha iyi olur ama yani videonun gereksiz uzamasını istemediğim için maçı burada bitirelim en iyisi. Kalkacak mı peki o yumurta? Aynen öyle. İşte öfkeyle beraber kullanılmasının sebebi o zaten. Hani daha hızlı saldırıyorlar zaten. Anka kuşu çok hızlı vuruyor. Hasar çok oturaklı. Yumurtaya dönüştüğünde yumurtadan çıkma olasılığı da artmış oluyor bu sayede üstüne. O öfkeyle beraber muazzam bir combo gerçekleşiyor. Ama dediğim gibi, videonun başında söylediğim gibi ben alev topundan gerçekten verim almamdan ötürü olarak alev topu kullanıyorum. Ne olur ne olmaz abi. Yani büyülü okçudur, uçan makinedir. Bunları e, alabileceğim bir, onlara karşı bir şeyler yapabileceğim büyü kullanmayı tercih ediyorum. Bu arada adam niye direkt madenci attı hiçbir fikrim yok. Ama peki abi, olur. Yani neden olmasın. Direkt olarak bu arada Keşiş'in yeteneğini kullanacağım. Direkt olarak. Herhalde adam direkt oyunu saldı zaten ya. Hop. Yes. Yes. İşte olabilecek en güzel savaşlardan bir tanesi. Nice. Yes be. Keşişle roketi tuttum ya, daha ne olsun. Öf. Ay bunu da yaptım ya gerçekten. O kadar mutlu oldum ki şu an. Bu arada o Anka rahat bir şekilde Kral Kulesi'ni düşürecek. Bu maçı da <laughs> aşırı basit bir şekilde ve gösterişli bir şekilde kazandık. Abi bu keşiş acayip O P bir kart ya. yüzde seksen hasar azaltma, büyüleri karşı tarafa döndürebilme, Goblin fıçısına denk getirebilirsen Goblin fıçısı senin tarafına geçiyor falan. Hem adamın iksirini alıyorsun hem de deli gibi hasar verebiliyorsun falan. Acayip bir kart ya. Ya acayip derecede dengesiz bir kart olduğu için kullanımı da her ne kadar çok çeşitli olsa da, yani o kadar basit olmasa da kartı oynamak, kartı kendisi zaten çok O P. Ha, keşişi kullanıyorum şimdi mesela. Ee, üçüncü saldırısında zaten deli gibi hasar verdiğini, aynı zamanda iteceğini de biliyoruz. Keşke oduncu büyücüye dönseydi. Ama olsun, problem değil. Oduncunun ölmesi kötü değil. Ama ben keşişi korumak istiyorum. Keşişi koruyayım abi. Umarım elektro ejderi görür bu arada kule. Aynen öyle. Çok güzel. Üstüne aynaladık Anka'yı. Ah be ya. Keşke o havai fişekçiyi alsaydı ya. Güzel olurdu. Neyse, önemli değil abi. Hayvan gibi hasar verdik. Mükemmel bir başlangıç yine. Mükemmel bir başlangıç. Her ne kadar kule açmış olsak da, karşı tarafın ana kulesini açmış olsak da önemli değil zaten arkadaşlar. Onun en ufak bir e, sorunu, problemi yok.
Bu arada adam her ne kadar keşişin yeteneği kullanmış olsa da işe yaramayacak. Direkt olarak tomruğu da atıyorum. Malum iksir golemi falan var. Ana kulenin desteğiyle beraber saldırısını çok rahat bir şekilde tutmuş olduk. Biraz hasar aldık evet ama yani fazlasıyla da öndeyiz. O yüzden hiçbir önemi yok. Yeteneğini de kullandık. Havai fişekçi orada direkt ölecek. Nice. Keşke biraz daha ileride olsaydı. Çünkü havai fişekçinin o attığı e, fişek sayesinde ekstradan kule hasar verebilecektik. Ama zaten kuleyi aldık. O yüzden en ufak bir önemi yok. bir dakika yirmi saniye var. Ondan sonra eğer ki savunabilirsek tabii ki de başarılı bir şekilde hiçbir maç kaybetmeden ve genel olarak da rahat bir şekilde mücadeleyi bitirmiş ve yeni keşif ifadesini sizlerle beraber almış, açmış olacağız. Elektrojlerin zaten ne kadar fazla iş yapabildiğini anlatmaya gerek yok. İksir golemi destelerinde vesaire çok mükemmel iş yapıyor. Keşfi falan bozduğunu zaten söylemiştim biraz önce. O yüzden elektrojleri fazlasıyla seviyorum, fazlasıyla beğeniyorum. Güçlü bir kart. Gayet kuvvetli. Yani çok fazla hasar vermiyor. Evet, kuvvetli konusunda birazcık tartışmaya açık bir kart ama çok işlevsel olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu arada üç taç mı? üç taç mı abi? Yok, üç taç değil ama üç taç yapmış kadar olduk. Zaten bu atağı da tuttuğumuz anda yeni ifademiz bizlerle beraber an itibariyle olacak. Adam büyük ihtimal keşin yeteneğini kullanacaktır. Evet, kullandı. Ama ben yine de tomruğu atacağım. Zaten o zamana kadar yeteneğin süresi bitmiş olacak. Gayet güzel. Evet, başarılı bir şekilde atağı da rahat bir şekilde tuttuk. Ve yeni keşiş ifademiz an itibariyle bizlerle beraber olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Keşke maç biraz daha uzun süre sürseydi çünkü çok güzel combo yapmıştık tam da. Ama olsun da problem değil. Ben şimdi videoyu burada durduracağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, an itibariyle yeni keşiş ifademiz hayırlı uğurlu olsun. Şu an ifade koleksiyonumuzdaki yüz otuz altıncı ifadeyi de bu sayede açmış olduk. Direkt olarak ifadeyi, e, kullanmak istiyorum ve bakalım nasıl bir ifadeymiş. Şöyle bir kullanalım şuraya ki daha havalı olur. Oyunun sesini açacağım, bakalım nasılmış. Bayağı havalı ifade bu arada. Hani Supercell bu aralar gerçekten çok güzel ifadeler getiriyor. Ben hatta, e, geçen sezonun ifadesini aldım ama kullanmadım. Niye kullanmadığım hakkında en ufak bir fikrim de yok. Hani bunu da neyin yerine kullanayım abi? Hadi Pekka'nın yerine kullanayım. Daha havalı çünkü bence. Ama değiştirilebilir ya. Değiştirilebilir. Neyse sevgili arkadaşlar, ben aynı zamanda yavaştan da videoyu artık sonlandırayım. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım desteği de güzel bir şekilde sizlere oynayarak gösterebilmişimdir diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka önerilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bu arada keşif ifadesi varken Pekka pek mantıklı değil ve golem falan da var. Neyse, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.